Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Artık senenin son günleri. Ee, biz biraz yılı değerlendirip iki bin yirmi beşe yönelik projeksiyon çizmek istiyoruz. Hemen hemen şu son dönemlerde gelenektir. Her sektör için yapılıyor. Biz de bu sene Bakış'ın e, gündemine sigorta sektörünü aldık. İki duayen ismi çağırdık. iki bin yirmi dörtte sigortacılık nasıl gelişti? iki bin yirmi beşte neler bekleniyor? Ama aslında bunun altında yatan, özünde yatan konu şu: sizlerden gelen, başta da trafik sigortası olmak üzere gelen sorular üzerine bir program oluşturduk. Dediğim gibi iki duayen ismi çağırdık. Biri Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Sayın Uğur Gülen bizlerle birlikte. Diğeri de AXA Türkiye C E O'su Yavuz Ölken, aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği Yönetim Kurulu üyesi Yavuz Ölken bizlerle birlikte. Her iki sektörün duayen ismine de hem iki bin yirmi dördü e, soracağız hem de iki bin yirmi beşten beklentileri soracağız. Sorularınızla siz de katılabilirsiniz. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız sosyal medya adreslerinin hepsini paylaşacaklar. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Sayın Uğur Gülen, Sayın Gülen hoş geldiniz. AXA Türkiye C E O'su Sayın Yavuz Ölken, Sayın Ölken hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu, bu programı farklı yapalım arzu ediyorsanız. Yani benden soru sor. Ben bir, bir girişte birkaç soru soracağım elbette ama birbirinizle de konuşabilirsiniz. Birbirinize de soru sorabilirsiniz. Şimdi izleyici diyecek ki hayır, birbirlerini görmüyorlar mı? <laughs> Evet, gerçekten tam olarak görmüyorlar yolluk.
Benim mesela bir sorum var Uğur Bey, sormak istediğim epeydir.
Başlayın o zaman. Öyle başlayalım Yavuz Bey, hadi.
Öyle mi?
Ciddiyim, başlayalım hadi buyurun.
Yani şimdi zor bir yılı atlattık.
Buyurun. Buyurun.
Ya ben öncelikle Uğur Başkan'a Türkiye Sigorta Birliği çatısında yeni nesil bir bakış açısı üzerine çok çalıştığı için ekiple beraber teşekkür ederim. Bizleri yönetim kurulu olarak epeyce çalıştırıyor. Çok da mutluyuz. Ama şu soruyu sormak istiyorum. Çünkü birliğimizin temel felsefesi ve birliğimizin temel amacı sigortayı tabana yaymak ve sigortacılığı geliştirmek. Ee, ama iki bin yirmi dört yılı, e, ben o zaman o soruyu öyle sorayım. iki bin yirmi dört yılında sevgili Uğur Başkan, <laughs> e, sigortacılığın gelişimiyle ilgili e, attığımız çok güzel adımlar olmasına rağmen enerjimizin, zamanımızın nasıl kullandık? Yani sigortacılığın tabana yayılmasına ayırdığımız zamanla diğer düzenleme ve sigortacılığın önündeki zorlu yolda çözülmesi gereken sorunlar bir araya geldiğinde Nasıl geçti? Bence izleyicilerin de bunu biraz daha anlamasında fayda var diye düşünüyorum.
Öncelikle.
Buna, buna da şeyi ekleyin. iki bin yirmi dört nasıl geçtiği
Tabii tabii.
Tamam,
de ekleniz. Böyle
Tabii tabii.
tamam, tamam.
bir bütün anlatım. Ben yokmuşum gibi de yayın yapabilirsiniz.
Tamam.
Evet.
<laughs> Öncelikle sen çıtayı yüksekten açtın duayen isim. Yani ben Yavuz'un yanında yeni sigortacı sayılırım o yüzden.
Estağfurullah.
Ee, ama hakikaten ben de Yavuz'a ve tüm yönetim kurulu üyelerine çok teşekkürler. Ee, çok güzel bir yıl geçirdik.
Yaz yayını teşekkürle geçirmeyelim,
Evet, evet.
Evet, geçireceğiz.
Yok,
Yok.
istirham edeceğim.
evet.
Bu e, iki bin yirmi dörtte düzenleme mi, gelişim mi? Hani ben Yavuz'un sorusunu öyle aldım. Neyle uğraştın diye. Aslında yöneticilerin e, vakitlerini ben zaman dilimine ayırırım hep. Yani bugünle uğraşırız, yarınla uğraşırız, yarının ötesiyle uğraşırız. Bir de geçmişle. Ee, ideal uğraşma bence yarın, yarının ötesiyle uğraşmaktır. Çünkü yeni gelecek oradadır, yeni müşteri davranışı oradadır, yeni potansiyel oradadır. Çünkü geçmiş geçmişte kalmıştır artık, onu değiştiremeyiz. Bizim değiştireceğimiz yer aslında yarın ve yarının ötesidir. Ee, zamanımızın ne kadarını yarın ve yarının ötesi, ne kadarını bugün ve geçmişin sorunlarıyla e, geçirdik dersek iki bin yirmi dört yılı içinde, niyetimiz hep yarın ve yarının ötesiyle geçirmekti. Şu işi daha büyütelim. Türkiye'deki iki buçuk olan sigorta penetrasyonunu nasıl beşe çıkarırız? Nasıl bir sigorta sektörü daha yaratırız önümüzdeki beş on yıl içinde? Aslında buna çok çaba sarf etmek istedik. Vakit de harcadık bu arada. Ama maalesef odanın içinde bir tane de fil var, yani bizi çok fazla hareket ettirmeyen. O da geçmişin sorunları, e, düzenlemeler, işte trafik sigortaları, işte güvence hesapları, işte onlar bunlar ve e, bu vaktimizi çok fazla aldı. Yani iki bin yirmi dört yılı içinde e, niyetlemi, niyetimiz hep geleceği konuşmaktı, geleceği düşünmekti. Ama ona vakiti ayıramadık maalesef. E, düzenlemeleri konuşmaktan, e, sorunları konuşmaktan. Umuyorum ki iki bin yirmi beş yılında bir tane dileğimiz olsa geçmişi daha az konuşup, geleceği daha çok konuşup Türkiye'de sigortacılığı geliştirmek, penetrasyonunu arttırmak, daha çok vatandaşa ulaşmak, daha çok müşterinin riskini sigorta sektörüne transfer ederek aslında bir, bir beklenmedik kötü bir olayda onların e, hayatlarını rahat sürdürmelerini sağlayacak sigortacılık yapmak aslında herhalde iki bin yirmi beş için en büyük dileğimiz olacak.
Kar edebildiniz mi sektör olarak? Sektör başkan şapkanızla sorayım.
iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti sorusu, ya, tabii iki bin yirmi iki ve yirmi üçteki muazzam e, yıkıntının üzerine iki bin yirmi dört yılında onun üzerinde bir kere çalışmaya başladık. E, sigorta sektörünün iki tane temel gelir kalemi var. Bunlardan bir tanesi mali gelir, bir tanesi de sigortacılık geliri. Yani primi toplarız, e, <clears throat> aracıya komisyonunu öderiz, oluşan hasarı öderiz, buradan bir sigortacılık geliri elde ederiz. Bir de primi topladığımız süreyle hasarı ödediğimiz süre arasında geçen sürede e, para sigorta sektörünün bilançosunda kalır ve buradan da mali geliri elde ederiz. Bu mali gelirle sigortacılık geliri arasındaki denge aslında o yılın nasıl gösterdiğini gösteren çok güzel bir göstergedir. iki bin yirmi dörde baktığımız zaman ilk üç çeyrek sonuçlarını net olarak söyleyeceğim. İlk üç çeyrekte e, İskonto var ama hadi orasını karıştırmayalım. İskonto sonrasındaki toplam sigortacılık, toplam gelir yüz sekiz milyar lira olmuş durumda. yüz sekiz milyarın sekiz milyarı sigortacılıktan, yüz milyarı mali gelirden elde edilmiş durumda. Tabii bakarsanız sekiz ve yüz bakıldığı zaman bile birazcık bir anormallik gösteriyor.
Dengesizlik var.
Dengesizlik gösteriyor. Yani aslında ana gelirimizi mali gelirden elde etmişiz. Niye mali gelirden elde etmişiz? Çünkü enflasyonla mücadele programının bir numaralı e, uygulaması Türk lirasına olan güveni arttırmak ve Türk lirası faizleri yukarı çıkarmaktı. E İşte yüksek faiz ortamı.
Başkanım bu arada şunu da belki izah etmek lazım. Hani hayat dışındaki toplam öz kaynaklar Haziran iki bin yirmi dört yüz altmış milyar.
Evet.
Hayat emeklilikle beraber iki yüz beş milyar. Zaten hani bu yüz milyar e, gelir elde edilmiş dediğimiz yerde bir de öz kaynakların da iki yüz milyar olduğunu unutmayalım toplamda.
Evet, evet. Tabii ki. Kesinlikle. Yani böyle bakıldığı zaman e, biz sigortacılıktan geliri elde edemedik. Mali gelirle e, bu e, şeyi yaptık.
Türkçe meali paradan para kazan.
Paradan para kazandık. iki bin yirmi dört yılında paradan para kazandık. Şimdi bu e, iki bin yirmi iki, iki gelmeyeceğim.
iki bin yirmi dört. iki bin yirmi beşe gelmeyelim başkan.
Hani iki bin yirmi dördün bir resmi bu yani. Bir baktığımız yer bence burası. Ha, sektörün karlılığı nasıl derseniz e, toplam sektörün karlılığı, hayat dışı sektörün karlılığı elli yedi milyar civarında. Hayat ve emeklilik sektörünün karlılığı yirmi dört milyon civarında.
Peki.
E, toplam prim üretimine baktığımız zaman beş yüz yetmiş milyon. Bunu da böldüğümüz zaman hani karın yüzde on, yüzde on iki gibi bir e, kar oranı var. Yani primin yüzde on, yüzde on ikisini kar olarak elde etmiş.
Var.
Enflasyonun yüzde kırk beş ile biteceğini düşündüğümüz yerde.
Biteceğine evet, hesaba katarsak. Şimdi Uğur Başkan, e, T S B Başkanı şapkasıyla. Ben şimdi bir, bir hem şirket şapkası hem yabancı sermaye şapkasıyla aynı değerlendirmeyi yapmanızı isterim. Ama buna ben bir ekleme daha yapayım. Size yönelik soru da şu, e, sorum şu. E, siz biz yani bu iki bin yirmi dört yılında özellikle şu sermaye yeterlilik konularına dikkat çektiniz. Bunun güçlenmesi lazım. Sektör için hayra alamet değil dediniz. Şimdi bu oldu mu? Biraz da bunu da içine katarak verirseniz cevabı sevinirim.
Şimdi e, Uğur Başkan çok doğru bir tespitle. Şimdi bu sektör iki bin yirmi dört yılını zaten e, mali gelirleri ve fonları iyi yönetmeseydi ayakta kalamazdı. Bir kere bu, bu gerçekle de yüzleşmemiz lazım. Sonuçta biz sigortalılardan topladığımız primlerin yanında sermayelerimiz ve öz kaynaklarımıza da bir değere sahibiz. Dolayısıyla hani iki yüz milyara yakın bir öz kaynağı olan sektörün yüz milyar lira gelir elde etmesi de anormal karşılanmamalı. Yani bu işi yapmak için sektör oyuncuları iki yüz milyar ortaya yatırım yapmışlar. E, fakat şöyle bir durum var. E, iki bin yirmi dört yılından başlayalım. iki bin dört yılında e, ortalama primlerin, özellikle kasko gibi bir branşta, bireysel sigortalarda ortalama primlerin enflasyonun altında arttığını unutmayalım.
E, hasar maliyetlerinin özellikle düzenlemedeki yetersizlikler sebebiyle e, çok arttığı bir dönemi yaşıyoruz. Yani basit konuşursak kaskoda ortalama primler yüzde otuz dokuz kırk artmışken maliyetler yüzde seksen arttı. Bir dengesizlik var. Bunu bir yıl sürdürebilirsiniz. Bu konut sigortalarında da bugün sağlık sigortalarında da hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Ama maliyetin yanında bir de frekans var. Sigortacılıktaki risk primi bir de frekansla oluşuyor. Ne sağlık sigortalarında biz frekansın düştüğünü görüyoruz, ne otomobil sigortalarında düştüğünü görüyoruz, ne trafikte ne konutta. Dolayısıyla frekansın düşmediği bir yerde, hasar maliyetleri düşmeyen bir yılda ekonomik tarafta finansal gelirlerle hayat sağlanabildi, sürdürülebilirdi. Şimdi iki bin yirmi beşe geçeceğiz buradan. iki bin yirmi beşe geçtiğimizde o yüzden hep altını çiziyoruz. Sermaye yeterlilik çok önemli, rezervler çok önemli, finansal çeviklik çok önemli. Neden? E iki bin yirmi beşin ilk günü, ilk adım attığımızda hepimiz bekliyoruz. Yılın son günleri geliyor, asgari ücret artacak. Asgari ücret arttığı an sigortacının maliyeti artıyor. Yani hasar maliyeti hemen artıyor. Hatta başkan işaret etti. Geçmişte hani odada bir, bir kocaman fil var. Onlardan bir tanesi de sektörün trafik sigortaları ile ilgili rezerv yükü. Bu da hemen artacak ve mali gelirler artmayacağına göre ve e, beklenti faizlerin de düşerek iki bin yirmi beşin Eylül'üne kadar yüzde otuzlar seviyesine düşüleceği tahminleniyor. E bunlar da düştüğünde yatırım enstrümanlarının size katkısı düştüğüne göre, düşeceğine göre iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörde göre daha çok teknik sigortacılık yapmamız gereken, doğru fiyatlama yapmamız gereken, aktüeryal teknikleri daha çok kullanmamız gereken ve önümüzde finansal gelirlerle kapatamayacağımız bir gedik olmaması için bugünden çalışmamız gereken bir yıl. Şimdi bu, bu çok kritik. O yüzden biz Doğru. finansal çevikliğin altını çiziyoruz. Bir de e, biz hep fiyat konuşuyoruz değil mi başkan? Yani trafik, kasko, sağlık.
Maalesef.
Yani bizim sigortalılarımızla beraber, hep beraber camia, ekosistem e, primin kök sebebi maliyet. Yani biz sektör olarak aslında iki bin yirmi beşte daha çok maliyet düşürücü önlemlere odaklanmalıyız. Ben burada S D D K'ya da büyük rol düştüğünü düşünüyorum. Bize de rol düşüyor. E, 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 tabii ki bakanlığımıza da rol düşüyor. Ürünün maliyeti, hasar. Hasar bileşenlerine her bir üründe girdiğimizde sektör olarak bizim yönetebileceklerimiz var. Yani ben genel giderimi yönetirim, e, verimliliğimi arttırırım, teknolojiye yatırım yaparım değil mi? Sahte hasarla mücadele etmek için özel bir yatırım yaparım. Bunlar bizim yönetebileceklerimiz. Ama bir de yönetemediklerimiz var. Dış etki. Enflasyon bizim dış etkimizdir. Asgari ücret dış etkimizdir. Kur dış etkimizdir. Ama daha önemlisi düzenlemenin üzerimizde yarattığı yükler. Bugün trafik sigortalarındaki değer kaybı, bedeni hasarlar, bunlar işte tahkimdeki e, yaşanan davalık dosyalar, e, ekstra maliyetler, bunlara odaklanmadığımız zaman bizim sektör oyuncuları bir şirket olarak bizim yapabileceğimiz tasarruflar e, ortaya çıkacak teknik prim ihtiyacını karşılamayacak. Bunun altını ben çizmek istiyorum. Çünkü e, öz kaynaklarımız belli. E, sermayedarlar öz kaynağından tabii ki öz kaynak kadar güçlü bir getiri elde etmek isteyecek. Ama biz bunu sağlayamama ihtimaline karşı önlem almalıyız. Ama bana göre sektörün ve sektör oyuncularının alacağı önlemler yetmeyecek bir dönemdeyiz. Süratle düzenleme tarafından daha güçlü adımlar atmamız gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası.
Peki, yaklaşık bir yedi dakikalık zamanımız kaldı. Üç buçuk, üç buçuk feasible kullanalım. Ee, de, geçmişi konuşmuyoruz ama geçmişte ve bugün de olan bir trafik bir konu var. Ee, yirmi milyarın üzerinde bir zarar. Daha fazla uzatmayayım. Bir pozisyon herhalde asgari ücret arttığında sıkıntı yaşayacaksınız. iki bin yirmi beş konusunda o konuda beklentinizi sorayım. Sonra Yavuz Bey'le de aynı sohbeti yaparız.
Tabii. Yani aslında <clears throat> trafik tarafında da bir cümle söyleyeyim. Önlemimizi gayet iyi bir plan hazırladık şu anda e, Sigorta Birliği Yönetim Kurulumuzla birlikte. Tamamen Yavuz'un bahsettiği maliyet üzerine odaklandık. Trafik sigortasındaki maliyeti aşağı çekmeliyiz. Çünkü maliyet unsurları çok net. Bunu yapmak için bir numaralı işimiz özellikle bedeni hasarlarda, yani bir trafik kazası sonucunda oluşmuş maluliyet, yaralanma veya ölümlü kazalarda ödenecek tazminat tutarlarının baştan belirlenmiş tabloya, esasa göre ödenerek mahkeme yoluna gitmeden, gereksiz yere günleri uzatmadan, yıllar süren davalarla olmadan çok kısa bir şekilde e, vatandaşa, e, mağdura ödeyecek yöntemin üzerinde anlaştık aslında. Şimdi Güzel. Bunu çalışmaya çalışıyoruz. İki, değer kaybı diye bir teminat var, bir hasar ödüyoruz. Ama ne teminatı var ne primi var. Bunu bir e, zaptı raptı alarak bir düzenleme haline getirmek istiyoruz. Üçüncü unsur da e, tabii değer kaybı olunca bu da tahkim yolu açılıyor. Tahkim yolunda maliyet katlanarak artıyor. Çok önemli bir maliyet kalemi. Üçüncüsü de orijinal parça veya eşdeğer parça kullanımının sağlanması. Bu üç unsur üzerinde oldukça ciddi adımlarımız var. Bu, bunları sağladıktan sonra da bir sonraki hamlemiz artık trafik sigortasında serbest tarifeye geçerek aslında gelirin de maliyetin de serbest belirlendiği.
iki bin yirmi beşte bunlar olacak mı?
Yani Umuyoruz olmasını. Bu çok kolay, yani sancılı bir süreçtir.
Değil, tamam, evet.
Yani on beş yıldır bunları <clears throat> konuşuruz ama bence ilk kez bu kadar net bir şekilde paydaşlarla, ekosistem paydaşlarıyla bunları yüksek sesle konuşmaya başladık. Yöntemlerini belirlemeye başladık. iki bin yirmi beşin geri kalan dönemine bakarsak nasıl bir iki bin yirmi beş bekliyoruz? Hani bildiğimiz bir şey var ki Türkiye ekonomisinde bir faiz indirim sürecine girilecek. Enflasyon düşme trendine girmiş durumda. Bu trend önümüzdeki dönemde devam edecek. Bu tabii ekonomik büyümenin gene sakin gideceği bir iki bin yirmi beş yılı bizi bekliyor. Sigorta sektörüne bunun etkisi diye bakarsak bir miktar alışverişin, yani araç alışı, ev alışı, yeni tesislerin açılma hızının yılın ikinci yarısından sonra artacağını öngörüyoruz. Bu sigorta sektörü için iyi bir haber. Ama biraz önce bahsettiğim gelir kalemlerinden mali gelirin de her geçen gün düşen faizlerle birlikte azalacağı bir dönem. Yavuz'un çok güzel bir sloganı var. Ben onu her yerde kullanıyorum. Sigortacılık yapmanın tam zamanı diyor. Bence iki bin yirmi beş yılı sigortacılık yapma yılı, primi doğru belirleme yılı, hasarın maliyetlerini doğru yönetme yılı ve daha çok müşteriye sigortayla tanıştırma yılı diyorum.
Oradan o zaman alın topu Yavuz Bey'de.
Aldık topu. Başkanın bıraktığı yerden trafikle alakalı ve sonra diğerlerine bağlayacağım. Bugün trafik sigortalarında elli bin riskli sürücünün toplam yirmi milyon sürücünün arasında yarattığı bir büyük bir küme var. Zarar kümesi. Bunun da çözümlenmesi lazım. Dolayısıyla biz artık iyi sürücü, kötü sürücü ayrımını yap- yapabilmeliyiz. Aynı şekilde iyi risk, kötü risk ayrımını da yapabilmeliyiz. iki bin yirmi beş sigortacılığı geliştirmemiz gerektiğinin yani çok önemli bir göstergesi koruma açıkları. Yani iki bin yirmi beş için iki bin yirmi dörtte biz birlik olarak da çok çalıştık. Biz AXA Türkiye olarak da çok çalıştık. Diğer şirketlerle çalıştı. Koruma açığı var. Yani büyük depremde gördük Maraş'ta. Koruma açığı var. Ee, ülke ekonomisine büyük zarar veriyor. Dolayısıyla koruma açığını gidermek için e, sigorta sektörünün gerçekten düzenlemeleri oturtup artık daha tabana yığılması lazım ve iki bin yirmi beşte bunun dışında bir kavramımız olmaması gerekiyor. Yani deprem koruma açığı, Marmara depremi, bunun üzerine çalışmamız lazım. Biz hep dönüyoruz prim prim artışı üzerine konuşuyoruz. Fakat unutmayalım ki sigortalanma oranı yukarı çıktığında paylaşılacak risk artacak, havuz büyüyecek ve maliyetler de daha dengeli yayılacağı için sigorta maliyetiyle beraber primlerin de aşağı gelmesini beklememiz lazım. Serbest tarife kaskoda koşuyor değil mi? O da bir otomobil sigortası. Hı hı.
Ama serbest tarife kaskoda koştuğunda sigorta şirketleri kendi aralarında hizmet rekabeti yapıyor. Fiyat rekabeti yapıyor, ürün rekabeti yapıyor ve serbest tarife demek fiyatların yukarı çıkması demek değil. Bu algıyı da bir kırmamız lazım kamuoyunda. Yani serbest tarife fiyatları yukarı çıkarmak değil, riske uygun olması manasında ehemmiyetli. Ben iki bin yirmi beş yılında sigorta sektörünün önünde umuyorum şöyle bir kapı açılacak. Son günlerde bunu duyduk. Millet Meclisi'nde de sigortacılığın bir çatı kanununa ihtiyacı var gibi bir değerlendirme oldu. Bunu sanıyorum bir dört yıldır falan çok uzun soluklu konuştuk. Artık bir yerden başlayalım ki iki üç yılda gelişiyor zaten sigortacılık kanunu. Ee, biraz geçmişte kaldık. Güncellememiz lazım. Ve e, tabana yayılma konusunda da sigorta farkındalığını arttırma konusunda da güçlü bir yıl olmasını temenni ediyorum. Koruma açıklarına odaklanmalıyız, riskleri yönetmeye odaklanmalıyız, iyi ve kötüyü ayrıştırmaya odaklanmalıyız, finansal çevikliğimize odaklanmak zorundayız. Acente hizmetlerine desteğimizi arttıracak bir formül üretirken müşterilerin de pürüzsüz bir hizmet almasını sağlamamız lazım. Ama bütün bunları yaparken özellikle düzenleme tarafımızda çok güçlü kılmamız gerektiğini söyleyebilirim.
Yavuz Öken çok teşekkür ediyorum. Uğur Gülen çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Beklenti umutlarınızı inşallah iki bin yirmi beşte gerçekleşir. Çok keyifli bir sohbetti.
Hep beraber
Ara ara yapalım.
Tabii, her zaman.
yapalım. Tam da sigortacı olma zamanını da şu bir ek yapalım, öyle tamamlayalım. Sadece teknik sigortacılık değil, riskler çok büyüdü. O yüzden de sigortaya dünden daha çok ihtiyaç var.
Peki.
Umarım böyle afetsiz bir yıl yaşarız.
İnşallah.
Evet, evet.
Peki. Efendim bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.